Merhabalar, hoş bulduk. İstanbul'da yaşıyoruz. Evet, İstanbul.
Milli Takım aşkı size ne ifade ediyor?
Milli Takım aşkı, e, aşkımdan sonra ikinci aşkım diyebilirim yani. Ne olabilir ki? Hayatımdan sonra milli takımdır. Sadece milli takım aşkı için buraya geldik bugün. Misafirlerim var, Bolu'dan gelenler var, Karabük'ten gelen arkadaşlarım var. Onlarla bugün buradayız. İnşallah bugün mutlu döneceğiz. Çünkü çoktan beri mutsuzuz. Bunu bugün yeneceğimizi düşünüyoruz.
Fatih Terim'e bir mesajınız var mı?
Ee, aslında Fatih Terim'e hiçbir mesajım yok. Fatih Terim'in elinde olan e, hiçbir neden yok. Bu futbolcu oynamazsa Fatih Terim ne yapabilir ki? Aslında Fatih Terim'in hiçbir e, hani kabahatı yok, kusuru yok. Futbolcu da her şeyden kaynaklanıyor. Bu kadar. Ben teşekkür ederim.